Aa! <laughs> Top biraz büyük yalnız.
Hadi evet. Hadi hadi Masal oynayalım. Oo!
<laughs>
At hadi sen de at.
Ha, hadi bana at.
At topu.
Hadi bana at. At.
At.
Bana tamam.
Tolga'ya at.
Tamam tamam.
Bana.
Tolga'ya at. Yakaladım ben. Ben Tolga'ya atayım o zaman.
Hı.
Al Tolga.
Hı, ben de babaanne atayım.
Ha. Ha.
Aa, çok güzel oldu.
Ben de masala, masala atıyorum.
Ay yakaladı Masal, yakaladı topu.
Hadi. <laughs>
Ay, aferin.
Hadi. Masal da bana atsın. Ha. Masal kızım atıyor musun bana? Bana atar mısın topu?
Hani top yerine şimdi şey atacak. Kumandayı.
Vallahi evet.
Kızgın.
Kırılır ama o Masalcığım.
<laughs>
Ay, çok komik değil mi?
Hadi Tolga bana da at, bir de ben yapayım. Hadi Tolga.
Al babaannesi.
At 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 at. At.
Vurma, vurma Masalcığım. Kırarsın.
Masal bakar mısın bana? Aa, ay ne güzel oynuyor bu böyle. Evet kızım. Al al al. Al al tamam sen oyna. Al hadi al gel. Hadi seni öpeyim de bir şuradan öpeyim bir gel. Vereyim sana.
Hadi bir öpsün babaanne kızım. Bir öpsün.
Tamam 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 al kızım aman al.
Getir bana getir bakayım. Kaçır kaçır koş. Bana getir.
İşi çok bu kızın işi çok.
Getir babacığım.
<laughs> Koskoca.
Babacığım ver. Ver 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 ver. Çabuk çabuk ver bana. Ver kızım ver ver ver. Heh. Kaptık tamam. Kaptık bunu. Onu da kap. Onu da kap getir.
Hadi gel bak öpeyim bir elinden öpeyim getir elini ver elini ver.
Evet.
Ay tamam tamam.
Aa, ağlar.
Ay senin pantolonun ölsün değil mi?
Gel seni filme çekiyorum. Beni bir öp.
Ozan hadi oraya şey yaptı yemeğe şey yapalım acıktı
Gel. Gel beni bir öp.
Hemen öptürüyor.
bunlar. Ha, tülünü öttürüyor evet.
Gel bir tane daha öptür. Seni ünlü yapacağım. Gel. Bir kere daha öpelim Masalcığım. Miau. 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 Öpecek. Öpücük. Öpücük bir tane daha. Bir tane daha öpücük. Hı, vermeyecek misin? Ben kendim çekiyorum.